Ve Mahabad Kürtlerinin devleti ile, Kürt devleti ile Mehmet Bey adındaki başkanından bahsetti. Tabii ki 1946'daki 11 aylık süreçte kurulmasıyla yıkılması 11 ayın içinde hepsi. İran'da İran'a karşı Rusya tarafından kurdurulan bu suni yapılanmayı anlattı ve buranın 11 aylık sürede yıkılışını, bu süreçteki İnönü'nün kuruluşundaki katkılarını da anlattı. Ve şimdi Kürtçülerin bayrak dediği bez parçasının ay yıldızlı olarak o yapının bayrağı olduğunu söyledi. Yani o bayrak, o yapının üzerinde ay yıldız var, 3 renk var. O yapının bayrağı 11 ay yaşayan bir devlet bu, devletçik, fakat yıkılıyor. Şimdiki çakma Kürtçüler de ay yıldız hariç o bayrağın şeklini alıp bez parçası olarak kullanıyorlar şu anda.